Arkadaşlar şu anda ıspanak topluyoruz. Hasat zamanı. Hem topluyoruz, ayıtlıyoruz. Ateşimiz de yanıyor üşümemek için. Arkadaşlar işte böyle. Toplanıyor, sarıları ayıtlanıyor. Bak bu şekilde tarlada. Şu sarıları ayıtlanıyor. Evet, kasa. Kasaya ayıtlanmış bir şekilde. Evet, ıspanağımız tikenlerin içinde arkadaşlar. Bu tikenleri yoluyoruz. Öyle topluyor. Altından yoldun muydu tertemiz güzel genelde çıkıyor. Evet, ıspanağımız.